Değerli takipçilerimize bugün değerli gazeteci Ertuğrul Kalafat ile birlikte siyasal ittifaklar ülke demokrasisine veya ülkeye ihanet midir başlığıyla bir sohbet yapacağız birlikte.
Tabii.
Özellikle yazar olarak İYİ Parti'yi desteklemiş bir yazar olarak size bunları soracağım. Çünkü her iki tarafta, yani Millet İttifakı, Cumhur İttifakı da birbirlerini zaman zaman ihanetle, hainlikle suçlayabiliyorlar. Duyuyoruz bunu medyada, halkımız da duyuyor. Şimdi önce ittifakları kategorize edecek olursak, mesela simbiyotik ilişkili bir ittifaka karşılıklı bağımlılık diyorlar.
Evet.
Mesela parazit ilişki, yani parazitizm ittifakına da veren ama almayan. Yani bir parazit insanın işte karnına giriyor, bir yerine giriyor. Orada besleniyor ama o insana bir şey vermiyor. Bu böyle bir şey yapıyor. Birbirlerini zaman zaman böyle şey yapan veya işte parazit ilişki değil de menfaat ilişkisini de bir kesim suçluyor. İşte ittifaktan bir şey almamayı erdem, ittifaktan bir şey almayı akıllılık olarak değerlendiren böyle ikircikli ve çoklu görüşler önümüze geldi. Şimdi siz bir ülkücü yazar olarak hatırlayacaksınız. İlk ittifakı Alparslan Türkeş, MÇP ile Refah Partisi ile Refah Partisi'nin ismi altında ittifak yaparak seçime girdi. Daha sonra rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ayrıldığı partisinde sonra Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. Anavatan Partisi'nin ismi altında ittifak kurdu. O ittifakları hainlik olarak değerlendirmeyen ülkücülere ne oldu da şimdi Bahçeli'nin ittifakını, özellikle sağ kesimle yapılan ittifak ülkücüler hiç kınamazdı.
Evet.
Bahçeli'nin MHP'nin ittifakını eleştiriyor.
Tabii.
Önce bunu soracağım. Sonra İYİ Parti'ninkini konuşacağız.
Tabii. Tabii. İsmail Bey, o dönemde ittifaklar parlamenter sistem içerisinde demokratik çoğulcu bir şekilde bütün partilerin meclise seçime girmesi şeklinde zuhur etmişti. Bugünkü ittifaklar bir zaruretten, başkanlık sisteminin getirdiği ittifaklar. Peki biz bu sisteme nasıl geldik? Şimdi AKP iktidara geldikten sonra hatırlayınız Recep Tayyip Erdoğan işte mahkeme bana engel oluyor, yargı bana engel oluyor, asker bana engel oluyor, bürokrasi bana engel oluyor, işte sivil toplum örgütleri bana engel oluyor, üniversiteler bana engel oluyor, kimse benim bir yerlere gelmemi istemiyor şeklinde toplumda bir algı operasyonu yaparak daha sonra cemaatle birlikte yaptığı işbirliği neticesinde önce Ergenekon balyoz operasyonları yapılmış, daha sonra yargı operasyonları yapılmış. Yargıda
Ama konudan uzaklaşmadan lütfen.
tabii uzaklaşmayacağım. Tabii
İttifak yapmak demokrasiye, ülkeye hayırlı mıdır, değil midir, ihanet midir? Yani oradan odaklanalım.
ihanet değildir. Tabii bugünkü sistemde mecburiyetten kaynaklanan bir ihanet ittifak vardır. Cumhur İttifakı MHP ile AKP'nin yapmış olduğu bir ittifaktır. Burada Milliyetçi Hareket Partisi kendi plan ve programını bir kenara bırakmış. AKP de kendi plan programını bir kenara bırakmış. Ortak bir yerde buluşmuşlar ve adına da Cumhur İttifakı demişler. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın işte bu tek adamlık statüsü içerisinde seçime gidiliyor.
Niye? Niye tek adamlık? 3 tane mi Cumhurbaşkanı seçmeliydik? Veya eş başkan Cumhurbaşkanı mı seçilmeliydi? Yani bir tane Cumhurbaşkanı olur. Bir tane Cumhurbaşkanını sonuçta halk seçmiş olmuyor mu? Yani o sandıktan Tayyip Erdoğan çıkmasaydı başkası gelmeyecek miydi?
Bizim
Niye tek adam diyorsunuz?
Türkiye'deki başkanlık sistemi diğerlerinden farklı olduğu için, Orta Asya'daki Azerbaycan'dan diğer başkanlık sisteminden farklı olduğu için kendine münhal bir yapıya büründü. Bu da tabii hem yargıda hem ülkenin diğer içerisindeki kurumlarda sıkıntı yarattı.
Yani siz parlamentonun önemsenmediğini, denetimi olmadığını mı söylemek istiyorsunuz?
Aynen.
Onun için mi tek adamlık diye?
Tabii denetimi yok.
Peki
Mesela Kılıçdaroğlu'na AKP Genel Başkanı olarak hakaret ediyor. Daha sonra bütün herkes diyor ki Cumhurbaşkanı'na niye hakaret etti? Ve bu yargıya taşındı.
neyse o ayrı bir programın konusu.
Yargıda karar verdi. Tabii.
Şimdi tamam, yani bu ittifakı meşru gördüğünüz halde o zaman niye İYİ Parti saflarındayken ya da İYİ Partililer Devlet Bahçeli'yi davayı satmakla ya da böyle yakışık almayan sözlerle eleştiriyorlar? Doğru bir şeyse, katkısı varsa, meşruysa niye bu haksızlık değil mi?
Elbette ittifak yapabilir. Milliyetçi Hareket Partisi bütün siyasi partilerle ittifak yapabilir. Tıpkı CHP ile Ekmeleddin konusunda nasıl Cumhurbaşkanlığı seçiminde ittifak yaptığı gibi, çatı aday hatırla, yaptığı gibi ona ne zaman...
Yani siz benim şimdi İYİ Parti'yi sol partilerle, marjinal Kürtçü partilerle ittifak yapacağı sorusunun soracağımı düşündüğünden mi Ekmeleddin'e uzattın işi?
Yani tabii geriye de bakmamız lazım. <laughs> İsmail, şimdi elbette meşrudur. İYİ Parti'nin yapmış olduğu CHP ile Millet İttifakı da onlara karşı kurulmuş olup onların yaptığı siyaset de meşrudur.
Ama Sayın Meral Akşener'in konuşmalarını dinlediğimizde sanki MHP karşıtı bir parti kurmuş da bütün derdi ülkücülerin yani bana göre başta omuzlarına basarak kurduğu partide kenara ettiği ülkücülerin devamlı oylarını bağımlılık haline getirip konsolide ederek MHP karşıtlığı ile kendine başka bir yere nasıl olsa ülkücüler gidemez, gidecek yerleri yok anlayışıyla böyle bir hep işte davaya ihanet etti, AKP ile beraber oldu demesi veya işte AKP'yi hep geçmişinden vurmak. Halbuki bugün görüyoruz ki FETÖ ile mücadelede bana bir numarayı en iyi seç, kim mücadele yapıyor diye seç deseniz ben Cumhurbaşkanı'nı söylerim. Tayyip Erdoğan'dır derim.
Evet.
Alttakiler arkadaşları onlar ayrı bir değerlendirme. Ama işte bugün terör örgütü kabul edilen yaptıkları ortaya çıktıktan sonra orduya sızmalar, polise sızmalar, haksız yere işte memuriyet, devletin her kademesine soruları çalarak girmeler filan hiç kabul edilemez, affedilmez suçlar bana göre, hepimize göre.
Tabii.
Bu suçları işleyen bir yapıyla dün sen iyiydin, bugün kötü olamazsın deme hakkımız var mı?
Yok.
O halde bu böyle bir kötülüğün karşısında bütün siyasi partiler ve siyasi görüşler bir ve beraber hareket etmek zorunda değiller mi?
Elbette beraber hareket etmek zorunda.
Niye o zaman Millet İttifakı bu noktada işbirlik yapmak yerine hep siz geçmişte bununla resim çekindiniz, yok buraya gittiniz, buradan geldiniz, televizyonuna çıktınız, para bastınız, Türkçe kurultaylara katıldınız gibi suçlamalarla bugünü görmezden geliniyor?
Tabii İsmail Bey, şimdi burada AKP zaten aynaya bakarsa FETÖ'ye karşı verilen mücadelede biraz daha doğru fotoğraf çekebiliriz. Çünkü Bakınız, İYİ Parti meclise iki defa FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması için önerge vermesine rağmen AKP ve MHP tarafından reddedilmiştir.
Ya ben de olsam reddederdim.
Şimdi yanlış.
Orada bir siyaset var.
Siyaset varsa onlar versin.
Orada ön rol kapma telaşı var.
Hadi öyle diyelim. O zaman onlar versin, biz evet diyelim.
Bu kadar insanın mahkemeye verilmesi, tutuklanması, bu biraz önce bahsettiğimiz hırsızlık yoluyla devlete sızmaları, binlerce insanı görevden almalar, o sizin vereceğiniz, sorduğunuz soruların cevabı değil mi bir anlamda?
Nasıl önleyeceğiz? Soruşturma önergesi kurulmadan, mecliste bir komisyon kurulmadan, bunlar araştırılmadan, şimdi AKP'nin geçmişinde tescilli şeyler var.
Yani
FETÖ'cü olduğu iddia edilen milletvekilleri, bakanlar var. Belediye başkanları var.
adamlar milletimiz bizi affetsin, Allah bizi affetsin, tövbe ettik diyorlar.
Bunları olmaz öyle. O zaman tövbe ettilerse içeride yatanlar da tövbe etmiş, çıkarsınlar. Yani garibanları FETÖ borsası kurmasınlar <laughs> mesela. Evet.
Şimdi yani CHP ile HDP, gizli ortakları HDP ile İYİ Parti'nin ittifak etmesini nasıl değerlendireceğiz o zaman?
Ben HDP'nin İYİ Parti ile ittifak ettiğine inanmıyorum. Ancak İstanbul Büyükşehir seçimlerinde HDP aday çıkarmadı. Oradaki onun seçmeni Millet İttifakı olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi adayı İmamoğlu'na oy verdiler.
Yani şunu mu diyorsun? İYİ Parti'nin adayı olsaydı bu ittifaktaki ülkücü kimlikli biri olsaydı HDP'liler ona oy vermez miydi diyorsun?
Tabii vermezdi.
Ankara'da vermediler mi Mansur Yavaş'a HDP'liler?
Ben Kürtlerin oy verdiğini biliyorum ama ancak HDP'lilerin Mansur Yavaş'a oy vereceğine inanmıyorum.
Yani Kürtler bizim kardeşimiz. Kürtler olarak kategorize etmedim.
Evet, tabii.
Yani HDP siyasal temsil noktasında Mansur Yavaş'a oy vermeyen diyorsun HDP'liler İYİ Parti'nin adayı olsaydı İstanbul'da da ona vermezdi.
Tabii.
Bu da onların onunla ittifak etmediğine delalet eder diyorsun.
Tabii zaten açıklama yaptılar.
Edildiyse CHP mi yaptı o zaman bunu?
Zaten İYİ Parti Genel Başkan Yardımcıları Yavuz Ağıralioğlu da Musavat Dervişoğlu da açıklama yaptılar. Yani biz HDP'nin olduğu yerde yokuz. Onlarla bir ittifak yapmayız. Bundan sonraki süreçte de işte Cumhuriyet Halk Partisi eğer kendisini düzeltmezse Cumhuriyet Halk Partisi ile de ipleri koparırız şeklinde açıkça ultimatom verdiler.
Onlar daha önceden de birini daha katalım oraya, Lütfü Türkkan. AKP ile bize 4 bakanlık verirse birlikte oluruz, ittifakı bozup Cumhur İttifakı'na oluruz şeklinde sinyal konuşmaları da yaptılar ama.
Tabii şartlar oraya götürürse o da olabilir. Yani hani Türk devletinin bekası, milletin geleceği için eğer
AKP ile İYİ Parti ittifak yapabilir diyorsun.
yani şimdi HDP eğer resmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yaparsa
Ama bu tamam, ben görüyorum zaten bunu.
oraya gidebilir yani.
Seçmen de görüyor.
Evet.
Kimse salak değil.
O zaman Bahçeli'ye niye bu bühtan, iftira, niye haksız yere bu MHP'li arkadaşlara biz iftira attık, eleştirdik ki? Onlar da devletin bekası için biz buradayız dediler.
Saygı duyuyoruz.
Demek ki doğru demişler.
Şimdi o birlikte yaptıkları ittifaka kızmıyoruz biz Bahçeli'ye. Ülkücüler olarak, Türk milliyetçileri olarak biz daha önce Bahçeli'ye muhalefet yaptık. Yani AKP, tabii AKP ile beraber olmadan önce ve İYİ Parti de zaten o sebeplerden ayrıldı şeyden.
Demokrasi mi istedik? Peki o zaman demokratik bir taleple Bahçeli'den ayrı düştük.
Evet.
İYİ Parti buldunuz mu demokrasiyi?
Elbette bulamadık. Bulduğunu söylenemez. Orada ne yaşadıysak fazlasını burada yaşıyoruz.
Yani yağmurdan kaçıp doluya mı tutuldunuz?
Doğru.
Evet, çok acı tabii. Yani evet, ittifakların bir prensipler, ilkeler çerçevesinde yapıldığında, yani ülkem dediğinde sorun yok diyoruz.
Ya tabii yok.
Yani bir ülkenin bir lidere değil, liderlerin ülkeye çalışması anlayışından yana bir tavır koyduğumuzda ittifaklar doğrudur ama denetlenen, kontrol edilen, hakkın ve hakkaniyetin, adaletin tesis edildiği bir demokrasi arzusundan dolayı partilerin ittifak yapmasını ve arayışını normal bulduğunuzu söylüyor.
Evet. Kontrol eden. Tabii zaten Meral Akşener de dikkat ederseniz parlamenter sistemin iyileştirilmiş parlamenter sistemde uzlaşma yapabilirsek, Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşabilirsek elbette düşünebiliriz. Kendi içimizde nitekim AKP bizim düşmanımız değil. O da bir siyasi parti. Her şeyi kötü yapmıyor. İyi yaptığı şeyler de var. Yani parlamenter sistem önceliğimiz. Mesela yeni kurulan bir partiden notlar aldım. Devam. Parlamenter sistem, temel hak ve özgürlükler, hukukun üstünlüğü, PKK ile mücadele, din kutsallarımızı siyasete malzeme etmeyeceğiz diyor. Bak şimdi bu çok önemli. Şimdi AKP'de bu çok istismar ediliyor.
Evet.
Yani cemaatler, tarikatlar AKP içerisinde o kadar yuvalanmışlar ki mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, daha önceki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, yani AKP'de bulunan belediye başkanları bu cemaatlerin kurmuş oldukları dernekleri, vakıfları ihya etmişler. Şimdi kesildi bunlar. Doğru mu? Doğru. Kesilmesi lazım. Yani daha toplumun ihtiyacı olan insanlara verilmesi lazım. Eğer belediyenin parası varsa onlara, mesela konumuzun başında sohbetimizde söylemiştik. İşte tiyatrolar, sinemalar, sanat ve kültüre daha fazla para ayrılabilir.
Bunlar yapılırsa işte gazete konusunda, televizyon,
Yani insanımızın kentli olması, kente uyum sağlaması, bilincinin geliştirilmesi, sanatla da ilgili diyorsunuz eğitim kadar. Doğru, katılıyorum.
hala töre cinayetleri var İsmail Bey Doğu'da.
Evet.
Peki bu tarafta niye yok? İzmir'de. Yani tek tük vardır ama onlar da mesela genelde Doğu Anadolu'dan gelen ailelerde oluyor bu.
Bakın şunları söyleyip programı bitireceğim.
Yazık.
Dünyada pornografi seyretmede Türkiye birinci, bir araştırma doğruysa okudum. Veya işte baskı yaşayan topluluklar daha fazlaymış. Demek ki insanlarımıza baskıyı uyguladıkça onlar yasak şeylere daha çok meylediyorlar.
Doğru.
Bu sigara, alkol, uyuşturucu da böyle. Yani kolay ulaşılması da doğru değil ama hiç ulaşılamaması da yanlış. Dolayısıyla ifrat ve tefritten uzak, insani değerlere yakın, adaletli bir yönetim biçiminden hepimiz yana olmalıyız.
Doğru. Bir de son olarak gündemle ilgili Banu Avar'ın bir sözü var burada. Onu okumak istiyorum. Koronavirüsü IŞİD'e benziyor. ABD'nin tehdit ettiği yerlerde ortaya çıkıyor. Çin'i kırıp geçiriyor. Bakın şimdi. İran'ın sınırlarını kapatıyor. Banu Avar diyor bunu. Yani İtalyan gaz şirketlerini durduruyor. Yani Asya'dan gelen insanlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü koronavirüsünün akciğerde tutunduğu yer ACE2 protein. Aynı zamanda akciğer iltihabını önleyen bir proteinmiş bu. Dengeyi bozduğu için vücutta aşırı iltihaplanma yapıyor, su topluyor. Bu protein en çok Çinlilerde varmış bak. Bu protein genetik olarak Çinlilerde varmış. Virüs bu yüzden Çinliler üzerinde daha etkili oluyormuş. Yani en etkili olamadığı insan tipleri Türkler, Akdeniz insanları olduğu söyleniyor.
İnşallah.
Çünkü en çok onlar etkileniyormuş. Neticede hatırlarsınız bir babuna hikayesi vardı. Kan topladılar filan. Amerika bizim bütün kanımızın, genetiğimizin kodlarını çalmış.
Genetik kodlarımızı çözdürdü.
Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim katılımınızdan dolayı.
Ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah yine başka bir programda birlikte olacağız.
Bizi izleyenlere sevgi saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet, sağ olun.